Daha önceki işte Bush döneminde bir takım hakimler atandı. Bunlar atanırken Amerikan basınında da bunların işte Cumhuriyetçi Parti'ye yakınlıklarıyla bilinen üyeler olduğu söylendi. Şimdi Amerikan Cumhuriyetçi Partisi'ne yakın üyeler. Ama bu böyle bir söylendi ve geçti. Nitekim yani bunun sadece söylenmeyle geçmenin sırrını anladık. Daha sonra Bush hükümeti yüksek mahkemeye bu konuda karar istedi ve yaptığı bir uygulamanın işte Amerikan ulusal çıkarlarına uygun olduğu, o bakımdan yani böyle bir uygulama yaptıklarını söyledi. Bu yüksek mahkemenin cumhuriyetçi üyelerinin de imzasıyla bilhassa onların üyesi dediler ki yüksek mahkeme herhangi bir iktidarın işte Amerikan ulusal çıkarları lehine bir şey yapıp yapmasını aldırmaz bile. Yüksek Amerikan ulusal çıkarları yüksek mahkemenin umurunda değildir. Aynen buna benzer bir tabir yani. Biz hukuka bakarız. Biz Amerikan Anayasası'nın Amerikan bireylerine verdiği özgürlüklerin ihlal edip edilmediğine bakarız. Şimdi mesela bu kararı veren hakimler cumhuriyetçi hakimler. Ama bunlar biliyorlar ki orada verecekleri karar bir cumhuriyetçi olarak değil, Amerikan Anayasası'nın müdafi olarak. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. İnsanlar taraf olabilirler. Fakat eğer siz rejimin bu denge mekanizmalarına getirilmişseniz sizin rakipleriniz tarafından, yani sizden farklı düşünenler insanlar tarafından şu takdir edilecek şu vasfınız. Bu insan buranın hakkını, yani burada getirildiği kurumun ana değer ve ilkeleri doğrultusunda kararlar verir. Her ne kadar bilmem neci olsa da. Bu olgunluğa erişmiş insanları oraya seçersiniz. Herkesi seçmezsiniz. Seçmemeniz lazım. Yok eğer bunu yapmıyor da siz ya biz oraya bir adam gönderelim, böyle bir nitelikleri olmasın. Çok ciddi, herkesin saygı duyduğu, rakiplerinin bile saygı duyduğu bir hukuk adamı olmasın, bizim adam olsun diyorsanız siz kendi rejiminizi kendiniz çökertiyorsunuz demektir. O zaman da bir süre sonra bu uygulama işte 3-5 devam ettikten sonra da artık o müesseselere hiç kimsenin itimadı, hiç kimsenin belirli bir kriz anında ya bir de bu toplumun bu akil müesseselerine danışalım diye bir isteği olmaz. Rejiminizin bir şeyinden, bir fenerinden mahrum kalırsınız. Söyleyeceğim bu kadar yani. Buyurun.
Ben biraz konu başlığının dışına çıkıp o zaman hem de sizi bilmişken bir soru sorayım.
Evet.
Şimdi ahlaken şöyle bir şeyden kalkarak devam etmek istiyorum. O da şu, yani bir eleştiri, bir kritik yaparken önce kendinden başlamak ve kendi ait bulunduğun Yapılarla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. O da şu, yani 27 Nisan'dan beri çok garip bir şey var. Hani biz sol deyince akla garip bir şekilde farklı abiler geliyor ama İlhan abi falan. Bizim başka abilerimiz de vardı hani yani. Şimdi onlara baktığınızda çok tuhaf bir mahcubiyet var. Yani sürekli amalarla konuşan, işte darbe kötü falan ama hani işte tecavüzcü kötü ama kız da mini etek giymeseydi gibi. Böyle garip bir şey var. Yani bunu nasıl tanımlayacağız? Bu hala devam ediyor çünkü. Ve yani bu tavır alamama aynı zamanda bir başkalarına da sanki koz veriyormuş gibi. Bu da beni tuhaf bir şey, rahatsızlık içine sürüklüyor. Belki hani bu konuda da en yakın bulduğum kişilerden biri olduğu için bu soruyu size sormam gerekiyor.
Şimdi ben bunu yapıyor olsam kendi, ben başkaları adına değil.
Hayır, hayır, siz yapmıyorsunuz.
Yani şimdi, ama ben başkaları hakkında konuşmam.
Estağfurullah, size değil bu.
Yani o insanlara rastladığınız vakit sorun, eleştireceğiniz bir şey varsa. Benim buradan yani doğru, ben falancanın üzerinden konuşmam. Ben adetim değil yani. Birilerine de şurada böyle yapan adamlar şöyledir böyledir demem. Benim usulüm değildir. Ya o insanlar karşı karşıya gelirim yaparım. Şimdi o adamlar eğer buradalarsa oturup konuşalım ama ben gıyaplarında kimseyle konuşmam. Yani sorunuzu ben almayayım yani. O şekilde almayayım. Ben öyle ama diyen birileri varsa yani gelsinler, yüz yüze konuşalım yani hani varsa. Ama yani ben şimdi onlar burada değillerse eğer, burada birilerini kastetmiyorsak ben de aleyhlerinde konuşmayayım yani.
Yani onlar burada olmayabilir ama sizin ama diyenler hakkında bir fikriniz yok mu yani?
Efendim?
Bunun ne ilgisi var aleyhlerinde konuşmayla?
Tamam yani fikrim, ben öyle demiyorum. Benim ama diye bir tavrım yok.
Hayır.
Bunu dememe sebebini de anlat ama şimdi ben birilerinin üzerinden konuşamam yani.
Bu birileri değil ki, dünya kadar parti var yani.
Anlatabiliyor muyum? Arkadaş öyle dedi. Bir takım abiler, babalar, bilmem neler falan filan diye bir şeyler söyledi. Şimdi ben söylerken birilerinin herhangi bir sözünü söylerim. Yani ben usulüm değil yani. Ben şu devirle, şu durumla eğer bir şey cevap verilebilecekse şunu söylerim. Bazı dönemler vardı. Bizler o dönemde o durumu analiz ederiz. Bir sürü şey söyleyebiliriz. AKP hakkında, o hakkında, bu hakkında, şu hakkında, bu hakkında. Bunlar işin analiz ve öğrenme safhasıdır. Anlama safhası. Ama politik durumlarda çok önemli bir şey var. Bir karar verirsiniz. Bütün bu unsurlar içerisinde siz bir karar. Ben AKP'yi pek seviyor değilim. Ama şu gün Türkiye içinde yaşadığım toplumun çok ciddi bir yol ayrımında olduğunu ve AKP'nin bütün hatalarına, bütün benim benimsemediğim bir sürü şeylerine rağmen şeyin terazinin burada işte demokrasi cephesinde durduğunu görüyorum. Ve tabii ki yani hani ona karşı üstelik yani hani belden aşağı bir şeyler yapılırsa ben AKP'den çok daha fazla AKP'nin hukukunu savunurum. Ha, bunu yaparım. Ben böyle bu konularda amacı mamacı falan olmak gerektiğine inanmıyorum. Siyaset bir karar işidir.
Karar da şöyle verilir. Dünyanın her zaman karar noktasında olsa, istersek evimizdeki herhangi bir konuyla ilgili karar verilir. Şahsi ilişkilerimiz hakkında karar verilir ya da genel durum hakkında karar verilir. Alternatifler bulursunuz. İşte 3 ya da 2'dir. Bunların da doğruluk dereceleri kimi zaman %49'a 51'dir yani. Ve siz 51'i seçersiniz. 51'i de %100 doğruymuş gibi seçmek zorundasınız. Siyaset kararlılık ister. O bakımdan da siz kalkacaksınız, diyeceksiniz ki yani şu noktada, şu konjonktür, şu durumda şunlar adına şu tarafta duruyorum dersiniz. Demeniz lazım. Bunun aması maması yoktur. Amayı ayrıca söylersiniz ama bu duruşunuzu değiştirmek ya da Arap'ta bir yerde durmanın gerekçesi olmaz. Ha, tabii ki siyasette taraf olanlar, taraf oldukları, aynı tarafı olma pozisyonunu birlikte paylaştıkları insanlarla ya da gruplarla şu veya bu konuda anlaşmazlıkları vardır. Bize mesela bu AKP ya da bu türban mürban konusunda sık sık söylenen şey. İşte diyor ki efendim yarın bunlar bir ellerine bir geçsinler, Körfez devleti sizi kessinler de görürsünüz diye. Benim kuşağım kanlı pazarı yaşayan bir kuşak. Bizim kafamızda herhangi bir dindarın çok olumlu bir izlenimi yok. Ama bu bizim bu izlenimlerimizin ötesinde bir hadise. Ben kendi hakkımı ve hukukumu ne generallere yedirtmeye çalıştım, yedirttim ne de herhangi bir gelebilecek birine yedirttim. Gücümün yettiği kadar onlarla uğraşırım. Ben bu tavrı alıyorsam falancaya göre ben kendi kendime tutarlı olmak istiyorum. Ben hukuku ve bir takım değerleri ömrüm boyunca savunduysam bu benim meselemdir. AKP'nin meselesi değil. Türbanlı kızın meselesi değil. Ben o türbanlı kızın hukukunu savunurum. Kendim için savunuyorum. Bana o türbanlı kız yarın benim başıma bir şey geldiği vakit beni savunmayabilecek. Ben onu göze almışım. Bu bir bedel, bir alışveriş, bir pazarlık konusu değildir. Sizin kendi kendinize tutarlı olmanız sorunuzdur. Beni yarın kesecek mi? Kesecekse kessin. Ben de elim armut toplamıyor. Ben de biraz postumu pahalıya satarım. Ayrı. Ama ne yapayım yani hani? Böyle tavır alınmaz. Hayvanlar tavır alırlar böyle. İnsanlar kendi değerleri ve idealleri uğrunda tavır alırlar. Ben ortama bakıp, çevreye bakıp tavır almam yani. O hayvan işidir. İnsanları insan yapan bir takım değerler vardır ve insanlar belirli durumların, belirli seçeneklerin kendi değerleri açısından ne anlam ifade ettiğine bakarlar. Oradan kararlarını verir. Gerisi teferruattır. Bugünlerde moda tabirle. Evet. İşte bu kadar. Buyurun.
Merhabalar.
Buyurun.
Ben Tekrar hukukun üstünlüğüne değinmek istiyorum. AK Parti'nin kapatılması konusunda Türkiye'nin gerçekten her kesiminden ve büyük bir oy çoğunluğu alarak %47 oy olarak iktidara gelen bir partinin kapatılması hakkında yani neler düşünüyorsunuz ve gerçekten kapatılma ihtimali varsa yani bunun için neler yapılabilir?
Evet. Evet. Hı.
Çünkü bu gerçekten ülkemiz için bir demokrasi ayıbı ve gerçekten bundan ben çok utanç duyuyorum ve gerçekten Türkiye'ye yakışmayan bir hareket olarak nitelendiriyorum.
Evet.
Neler yapılabilir onu öğrenmek istiyorum.
Evet. Valla bizim neler yapılabildiğini dışarıdan gazel okuyamayız.
Teşekkürler.
Kendisine bir şey yapılabilecek olan bir parti var ortada. AKP bugüne kadar bu rejimi zorlayan konularda birkaç atak yaptı ve hepsini geri çekildi. Bir tek defa çekilmedi. O da bu 27 Nisan muhtırası karşısında çekilmedi. Bunun bedeli yani.